Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan T R T'de Babacan ve Davutoğlu itirafı. Cumhurbaşkanı Erdoğan T R T ekranlarında katıldığı programda, bir dönem A K P'de Başbakanlık yapmış Ahmet Davutoğlu ve Ekonomi Bakanlığı yapmış Ali Babacan'la ilgili oldukça sansasyonel cümleler kurdu. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, T R T ortak yayınında gündeme dair açıklamalarda bulunurken geçmişte kendi partisinin en üst düzey koltuklarında oturan Ahmet Davutoğlu ve Ali Babacan ile ilgili çok konuşulacak ifadeler kullandı. Erdoğan AK Parti'de başbakanlık koltuğuna oturmuş ve daha sonra Gelecek Partisi'ni kuran Ahmet Davutoğlu ve A K P'de Dışişleri ve Ekonomi Bakanlığı yapan daha sonra da Deva Partisi'ni kuran Ali Babacan'ın layık olmadıkları halde o görevlere getirildiğini söyledi. Erdoğan'a A K P'ye yakın Sabah gazetesinin yazarlarından Okan Müderrisoğlu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a Davutoğlu ve Babacan ile ilgili, bir dönem sizinle yol yürüyen ve önemli makamlara gelmiş isimler ve ayrı partiler kurdular. Geriye dönüp bakınca onlar için bir tanımınız ya da değerlendirmeniz oluyor mu zaman zaman sorusunu sordu. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise bu soruya, onlar o makamlara kendileri layık oldukları için gelmediler şeklinde cevap verdiği işte Erdoğan'ın söz konusu soruya verdiği cevap. Onu onların düşünmesi lazım. Onların nasıl ihanetin içerisinde olduklarını kendilerinin düşünmesi lazım. Onlar o makamlara kendi layık oldukları için gelmediler. O makamlara getirildiler. Eğer onlara bakanlık verildiyse, başbakanlık verildiyse, hepsi onlara bir irade o makamları verdi. Onlar bunun kıymetini bilemedi. Öbür tarafta hakeza o da aynı. Şu anda masanın etrafında dönüp dolaşıp bir şey yapmaya gayret ediyorlar. Biz milletimizin ferasetine inanıyoruz. Kimin ne olduğunu net görür, oradan oyunu ona göre kullanır cümlelerini kullandı.